Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte top oynuyoruz. Kuzenim de yanımda. Merhabalar. Şey orada. Ses geldi mi bilmiyorum. Merhaba dedi arkadaşlar. Arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen 400 olmamıza çok az kaldı. 390 300 aboneyiz. Lütfen 400 yapalım arkadaşlar. Bedava. Böyle tıklayacaksın, bu kadar arkadaşlar. Bir de videoyu beğendiyseniz videoya hemen geçelim. Şimdi söylemiş miydim? Kuzenimle beraber top oynuyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar burayı hızlandıracağım çünkü bayağı bir uzun sürecek. Hadi bakalım hızlandıralım. Bye bye. Evet arkadaşlar top bekliyoruz. Gönder. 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 Gel. Arkadaşlar burada çok çok sert. Hayır vallahi tekrardan. Arkadaşlar top çok sert. Ayağımızı çok acıtıyor. Sizin için ayağımız acıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bedava yani. İstediğiniz zaman abone olabilirsiniz. Bedava arkadaşlar. Bunda ne var? Abone olun. Arkadaşlar. Köpekler, köpekler. Köpek, köpek, köpekler gitti. Ha köpekler. Ya bizim köpek ya. Ya ne kadar kalktık. Arabanın altına ben oraya yaklaşmam. Arkadaşlar top arabanın altına girdi. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Alamıyorum. Dur. Of arkadaşlar. Almaya çalışıyorum evet. Aldım. Ay yerlere oturdum hep arkadaşlar. Aldım aldım. Tek sıkıntı tutamıyorum. Heh. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ya hak. Ya hak neden vurdum? Canım gitti. Oha bir bak. Nasıl çarptı ve burada kurtuldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yine top arabanın altına girdi. Burada hızlandıramıyorum. Yavaşlatamıyorum. Uzun sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar düştüğümüz duruma bak. Düştüğümüz duruma bak arkadaşlar. Lan. <laughs> Devam. Let's go. Arkadaşlar kuzenime beşlik atıyorum. Beşlik. Atabilir miyim? Atamadım. Tı, tı, tı. Tı, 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 tı. Hadi beşlik. Ayağım, ayağım. Sen topu dur. Hadi ne yapacağım? Nerede? Artık bir şey yok. Nasıl? Evet. Arkadaşlar benim de şarjım bitti. O zaman umarım videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yavaş olacağım. Umarım videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Köpek geliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bye.